Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Sadakallahul azim. Ne buyurur Cenab-ı Hak, ne öğretiyor bize? Buyurur ki ey Peygamberim, ey Habibim buyurur. Bu Müslümanlar senin sözünü böyle seve seve kabul etmezlerse buyurur. Tamamen teslim olmazlarsa buyurur. Eğer kalkıp da bazı yerde itiraz ederlerse katiyen bunlar Müslüman değildir. Kafirin en büyüğü bunlardır buyurur. Anladık mı? Demek bundan ne anlaşılıyor? Cenab-ı Hakk'a, Cenab-ı Peygamber'in kapısından başka bir kapı yok. Zamanımızda bir laf çıktı, farkında mısınız? Ne diyorlar? Cenab-ı Peygamber böyle buyurdu dediği vakit, ben böyle şey bilmem, Kur'an'da var mı dediler. Haşa sümme haşa, Cenab-ı Peygamber sen Kur'an'dan başka bir şey söylermiş gibi, Kur'an'dan da anladığı yok mel'un ama maksat Peygamber'i kötülemek. Anladık ki bunlar hepsi kafirdir. Peygamber böyle bir laf söylediği vakit, Kur'an'da varsa kabul ederim, yoksa kabul etmem diyenler kafirdir ha. Kur'an'ın her tarafında var ama sen ne bilirsin mel'un mel'unu. Onu büyük ulemalar, kitaplar anlar. Böyle laf söyleyenler derhal söylesin. Sen Müslüman olsaydın Peygamber'e karşı imanlı olacak dersin.